Argox O4-250 barkod yazıcısı için etiket ve ribon takılması işlemini bir gösterelim. Şöyle yandan cihazımızı açıyoruz. Üst kapağı şu şekilde. Kapatırken de yine aynı bu şekilde kapatıyoruz. Açarken de böyle açtık. Şurada iç baskı mekanizmasını görüyoruz. Burada etiket sıkıştırma aparatı var. Yaylıdır. Bunu etiket taktığım zaman kendi kendine kapanıyor. Manuel olarak da ayarlayabiliriz. Şuradaki turuncu döner top sayesinde. Bunu içeri doğru ittirdiğim zaman etiket mekanizması biraz daha ileri açılabiliyor. Çok önemli değil. Bu şekilde de kullanılabilir. Etiketinizin kuka boyutuna göre, genişliğine göre ayarlanabilir. Daha sonra etiketimizi tutma aparatının içerisine bırakıyoruz. Burada iki tane etiket sıkıştırma aparatı daha var. Aynı plastikle birlikte sabit. Bunların arasından geçirip ikisinin arasından geçirdikten sonra etiket sensörümüzü etiketin yazdırma alanının ortasında olacak şekilde ayarladık. Bu şekilde etiket takma işlemimiz bitti. Şimdi ribonla ilgili bir görsel gösterelim size. Şimdi ribonun iki yönü var. Bir tarafı mat, bir tarafı parlak taraf. Mat olan taraf etiketle yüz yüze gelecek şekilde, parlak olan taraf yukarı bakacak şekilde ayarlanması gerekiyor. Dolu kullanmak istediğimiz ribonu aldık. Şuradaki yaylı aparata takacağız. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. O4-250 için ribonlarda şöyle bir çentik olması gerekiyor. Çünkü buradaki çentiğe takmamız gerekir bunu kaymaması için ribonun. Buradaki yaylı aparata şu şekilde çentiği oturttuktan sonra döndürerek şunu ayarladım. Bakın onu tuttuğum zaman gelmiyor. Ribonla birlikte oradaki plastik de dönüyor. Daha sonra cihazı kapattım. Tam anlamıyla değil. Burada bir üst kapak var. Boş ribonun kullanılması için yapılmış. Açıyoruz bu kapağı da. Burada da boş kukamız var. Yine aynı şekilde çentikli. Yine çentiklere aşağıda da aynısıdır bunun. Dolu olanın takıldığı yerde. Kukayı da aynı şekilde bu şekilde taktık. Daha sonra ribonumuzu böyle bir parçayla, bir etiketin bir kısmıyla kukaya sardıktan sonra ribonu sarmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kapattıktan sonra yine aynı şekilde cihazımız hazır hale geliyor. Bu şekilde kullanıma hazır bir şekilde şu anda.